Bir bireyde oluşan idrar miktarını 1, 2, 3 durumlarından hangileri artırır şeklinde sorulmuştur. Birincisi kan basıncının yükselmesi süzülmeyi artırdığı için idrar miktarını da artırır. İkincisi ADH hormonu yeterince sentezlenememesi. ADH hormonu suyun geri emilimini sağlar. Dolayısıyla yeterli sentezlenemediği durumda da su geri emilemediğinden dolayı idrar miktarı artar. Üçüncüsü ortam sıcaklığının artışı idrar miktarını azaltır. Çünkü ortam sıcaklığının azalışı haliyle kan dolaşımını hızlandırdığından dolayı kan basıncını yükseltir ve idrar miktarını da artırmış olur. Dolayısıyla burada verilen ifade ise ortam sıcaklığının artışı verildiği için dolayısıyla bu ifade azaltır diyoruz. Bundan dolayı bunu da eliyoruz. Durumların hangileri artırır diye sorulmuştur idrar miktarını. 1 ile 2 artırdığından dolayı cevabımız da C şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda sağlıklı bir insanın Bowman kapsülünden ve idrar kesesinden alınan çözelti verilmiştir. Buna göre numaralandırılan yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir şeklinde soru. Artı çözeltide bulunanlar, eksi çözeltide bulunmayanlar şeklinde belirtilmiştir. Evet, glikoza baktığımız zaman Bowman kapsülünde alınan çözeltide var. İdrar kesesinde alınan çözeltide bulunmaması gerekir. Çünkü sağlıklı bir insanın idrarında glikoz bulunmaz. Dolayısıyla eksi olur. Alyuvarlar Bowman kapsülüne geçiş yapamazlar. Çünkü glomeruluslar çift katlı yapıya sahip olduklarından dolayı alyuvar hücrelerinin geçişine müsaade etmez. Dolayısıyla burada eksi olur. Mineral miktarını değerlendirdiğim zaman idrar kesesinde alınan çözelti içerisinde mineraller rastlanır. Dolayısıyla minerallerin %99'u geri emilir süzülenlerin. Dolayısıyla idrarın içerisinde bulunduğu için burada artı diyoruz. Dolayısıyla sıralamamız eksi eksi artı şeklinde olacaktır. Evet, 1 eksi olacak. 2 de eksi olacak. 3 de artı olduğundan cevabımız B şıkkı olur. Nefron kanallarında geri emilimi gerçekleşen maddelerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır şeklinde soru. A şıkkında proksimal tüpte aminoasitin geri emilimi gerçekleşir. B'de Henle kulpunda su geri emilimi gerçekleşir. C'de distal tüpte glikoz emilimi gerçekleşmez çünkü glikoz emilimi proksimal tüpte tamamlanır. Distal tüpte emilimi gerçekleşmez. Dolayısıyla bu yanlış olur. D'de proksimal tüpte yağ asidi geri emilimi gerçekleşir. Distal tüpte de mineral geri emilimi gerçekleşir. Dolayısıyla bizden istenen ise aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuştur. Cevabımız da C şıkkı olur.
Aşağıdaki şekilde böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarı gösterilmiştir. Buna göre X ve Y damarlarının madde miktarı ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Birincisi amino asit miktarı. Evet, X yani böbrek atar damarı, Y'de böbrek toplar damarı. Böbrek atar damarıyla gelen amino asitlerin bir kısmı burada kullanıldığı için böbrek toplar damarında azalmış olur. Dolayısıyla X Y'den fazladır amino asit miktarı bakımından. Dolayısıyla doğru. İkincisi penisilin miktarı. Böbrek atar damarıyla gelen penisilin bir kısmı, evet, penisilin salgılama gerçekleşir. Salgılamayla idrar içerisine geçer ve böylelikle böbrek toplar damarına azalmış vaziyette geçiş gerçekleşir. Bundan dolayı da X Y'den fazla olur. Burası X büyüktür Y şeklinde olması lazım. Fakat tam tersi verildiği için bu ifade yanlıştır. 3'te ise hemoglobin miktarı. Hemoglobin alyuvar içerisinde bulunur. Alyuvarlar da kan damarlarından dışarı çıkamazlar. Dolayısıyla hemoglobin miktarı da eşit şekilde verilmiştir. Bu da doğrudur bundan dolayı. Dolayısıyla 1 ile 3 ifadeleri doğru olduğundan cevabımız da C şıkkı olur. Aşağıda boşaltım sistemine ait bazı yapılar gösterilmiştir. Buna göre harflendirilmiş yapılardaki sıvı bileşimi ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. X böbrek atar damarı, Y böbrek toplar damarı, Z de üreter şeklinde ifade edilmiştir. Buna göre birincisi X damarı üre bakımından Y damarından zengindir. Evet, ürenin bir kısmı üreterle idrar kesesine, idrar kesesinden de üretrayla yani idrarla beraber dışarı üretra kanalıyla atılır. Dolayısıyla X'teki üre miktarı Y'den zengindir. Doğru. 2'ye baktığımız zaman Z böbrekte oluşan idrarı idrar torbasına taşırken besin monomerlerinin geri emilimini gerçekleştirir. Üreterlerde besin emilimi gerçekleşmez. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. 3'e baktığımız zaman sağlıklı bireyde X, Y, Z kanalında glikoz molekülleri bulunabilir. Dolayısıyla Z'de glikoz molekülü kesinlikle bulunmaz. Çünkü süzülen glikozların tamamı geri emilir. Dolayısıyla burada 0 glikozdur. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş olur. İfadelerin hangileri doğrudur diye sorulduğundan cevabımız da yalnız bir A şıkkı olur.